Şairler şehri Kahramanmaraş. Şanlı tarihinden dolayı İstiklal Madalyası unvanıyla onurlandırılan Kahramanmaraş ili, ünlü şairlere ve yazarlara ev sahipliği yapmış, tarih kokan konaklarıyla kadim bir şehirdir. Şehirde birden çok etnografya müzesi tarihe ışık tutmaktadır. Germenikya mozaikleri başta olmak üzere her yıl gerçekleştirilmekte olan bilimsel yüzey araştırmaları sonucunda tespit ve tescil edilen kalıntıları Kahramanmaraş'ı arkeolojik bir kent olma konumuna taşımıştır. Kent aynı zamanda ünü Türkiye sınırlarını aşan dondurması, doğal dokuya uygun olarak restore edilmiş çarşıları, dünyanın dört bir yanına taşınan el sanatlarıyla önemli bir ticaret noktasıdır. Şehre özgü el emeği, göz nuru eserleri keşfederken tarihi bedestende kendinizden geçebilirsiniz. Diğer yandan eşsiz yaylaları, zengin içmeleri ve ılıca termal kaplıcalarıyla Kahramanmaraş, doğa ve sağlık turizmi açısından da oldukça önemli bir merkezdir. Kahramanmaraş'ta inanç turizmi açısından antik çağdan günümüze Hristiyanlar ve Müslümanlar tarafından kutsal bir mekan olarak kabul edilen Eshab-ı Kehf, her yıl binlerce ziyaretçinin uğrak yeridir. Şehrin her yerinden görülebilen Türkiye'nin en büyük camilerinden Abdülhamit Han Camisi ise 10.000 kişilik kapasitesiyle göz doldurmaktadır.
Kahramanmaraş, şifalı suların büyüsü, yemyeşil doğası ve nitelikli konaklama tesisleriyle birçok ayrıcalığı bünyesinde barındırmaktadır.
Kahramanmaraş'ın alternatif turizm değerlerinde doğal güzellikleri başta olmak üzere kaleleri, mağaraları, yaylaları, termal turizm değerleri, ekoturizm değerleri, akarsu ağının çokluğu nedeniyle meydana gelen uçsuz bucaksız baraj gölleriyle ve tabii ki nadide el sanatları ve Maraş dondurması, Maraş tarhanası, Maraş biberi başta olmak üzere köfte çeşitleri ve ekşili yemekleriyle gastronominin en önemli merkezlerinden bir olan Maraş mutfağını görmek, tanımak, yaşamak ve anlatmak gerek diye düşünüyorum. Kahramanmaraş'ı tabii ki milli mücadelenin öncü şehri olarak da tanıyoruz, biliyoruz ve topyekün herhangi bir plan program olmaksızın sadece milli duyularla vatanı, toprağı, bayrağı için bir araya gelen Kahramanmaraşlar 7'den 70'e ortaya koymuş oldukları bir mücadeleyle şehirlerini kendini kurtaran şehir olarak tarihin sayfalarında yer almıştır. Kahramanmaraş'a gelecek olan bir kişinin hangi sebeple olursa olsun kesinlikle tereddüt etmeden Kahramanmaraş'a gelebildiğini, bunun da sebebinin güvenilir, huzurlu bir kent olduğunu ifade etmek istiyorum. Her geçen yılda Kahramanmaraş ilinde hem altyapı çalışmalarının tamamlandığını hem de konaklama oranının %20, 30, 35 kadar seviyelerde her yıl üstüne katlayarak arttığını ifade etmek istiyorum.